Erdem Bey, ben de öncelikle size çok teşekkür etmek istiyorum.
Çok sağ olun Necla Hanım.
Bizi 9 gün boyunca bir yolculuğa çıkardınız. Farkında olduğumuz, belki farkında olmadan yaptığımız doğrular, yanlışlarla böyle yüzleştirme şansımız oldu. Evet, burada çok doğru şeyler yapıyorum. Aa, bak burada nasıl da görmemişim diye bir ayrı bir kapı, ayrı bir pencere açtınız. Ben de öncelikle emeğiniz, özellikle bu dil döktünüz, online ortamda bu gerçekten hani çok kişinin başarabileceği bir sistem ya da bu kadar kişiye hitabet çok başarılabilecek bir şey değil. Bunun için öncelikle çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık.
Çok sağ olun. Sağ olun.
İnşallah başka projelerde ama kapatırken ben de hani bu değişim çarkından yola çıkarak, yani hayatımızda bir şeyleri değiştirmek çok önemli ama nerede ne kadar değiştireceğimiz mutlaka siz biliyorsunuzdur. Buradaki 200'e yakın arkadaşım da sıklıkla duymuştur ama ben mesela böyle kilit noktasına geldiğim zaman da bu bir öğretmenin öğrencilerine bir kova hani kum, taş, çakıl ve az da kahve getirin bir hikayesi var. Biliyorsunuzdur mutlaka.
Evet.
Hani onu ön planda tutmaya, hani eğer değişim o en son kısımdaki kahveyle başlarsan hayatındaki büyük şeyleri gözden kaçırırsın diye kilit olarak sadece söylediklerinizin hani bu çarkta, bu çarkın bu çerçevede işlerse sanki hepimize daha iyi bir yol olacak, daha iyi bir ışık açacak ve hani kendimiz, çevremiz, ailemiz adına iyi izler bırakırmışız gibi geliyor. Nacizane hem teşekkür etmek istedim yolculuğumuzun sonundayken hem de kendi ışık tutmuş olan hikayemi aklımdan çıkarmadığımı bir kere daha herkese hatırlatmak istedim.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Ağzınıza, yüreğinize sağlık. Tüm süreç boyunca çok değerli katkılarınız oldu Necla Hanım. Yazı duvarında, sözlü olarak da ben de size kattıklarınız için ben de çokça şey aldım. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. İrfan Bey, bu süreç için ben size, Pelin Hanım'a, tüm İK ekibindeki değerli arkadaşlarınıza, bu değerli arkadaşlarla bir 9 gün geçirmemi, onların evlerine konuk olmamı sağladığınız için, böyle güzel etkileşimler içerisinde bulunmama yol açtığınız için ben yürekten teşekkür etmek istiyorum. Sağ olun, var olun. Ve size de bu süreci önceliklendiren ve emeği olan kıymetli çabalarınız için de mikrofonu eğer izniniz olursa size bırakmak isterim. Buyurun.
Çok teşekkür ederim öncelikle. Aslında ben size çok teşekkür ederim. Yani hem şirket adına hem şahsım adına. Tabii böyle bir zor dönemde, böyle daha önce yaşamadığımız bir dönemde böyle bir eğitim organize etmeyi çok istedik. Çok da doğru bir firma ve isimle ilerlediğimizi düşünüyoruz. Biz de size çok teşekkür ederiz. Yani aldığımız geri bildirimler, yorumlar bizim doğru adımlar attığımızı bize gösteriyor.
Sağ olun.
Ağzınıza sağlık. Bence bu dönemde insanın duygularının farkına varması, kendi içine biraz dönmesi, kendinin duygularını fark ediyor olması, bu duyguların davranışa nasıl döndüğünü, bu davranışların hayatını, kendisini, sevdiklerini nasıl etkilediğini farkına varması bence çok değerli. Mutlaka hepimiz cebimize bir şeyler koyup ayrılıyoruz bu tarz eğitimlerden, bu tarz paylaşımlardan. Duygusal zeka gerçekten çok önemli. Yani duyguları yönetebilme becerisi çok önemli. Son yıllarda da çok öne çıkan bir şey. Bence de çok doğru öne çıkması. Hani biz çok zeki insanları biliyoruz, belli testlerle ölçüyoruz, işe alıyoruz, farklı platformlarda birlikte işler yürütüyoruz. Ama duygusal zeka dediğimiz taraf olmadığı zaman ya da gelişmiş olmadığını fark ettiğimiz zaman gerçekten işler bazı yerlerde takılabiliyor. Özellikle paydaş ilişkilerinde, takım çalışmalarında bu çok önemli hale geliyor. Aynı zamanda hissettiğimiz duyguların, kaygının, korkunun, endişenin, belki belirsizliğin yani bizi nasıl etkilediğini, bunlarla nasıl birlikte hemhal olabileceğimizi, nasıl yönetebileceğimizi de aslında öğrenmiş olduk.